Tender programından merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağım kokteyl Strawberry Mojito. Ve kokteylimi yapmaya başlıyorum. Kokteyl için ilk başta ihtiyacım olan lime, dört dilim lime yeterli. Öyle iki buçuk C L civarı şeker şurubu kullanacağım. Muddle'la lime'ımın ve şeker şurubumun soslarını çıkartıyorum aromatik. Ve çilek püremi, orijinal çilek püresinden oluşan kokteylimi ve taze nane kullanıyorum. Rom kullanacağım. Manuel bir döküm sağlıyorum. altı C L civarı white rum ve sodayla kokteylimi tamamladım. Bir bar kaşığı yardımıyla kokteylimi karıştırıyorum. Son olarak pipet. Strawberry mojitomuz içimi ve sunuma hazırdır. Bir başka Kokteyltender programında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.